Şimdi bir başka konu daha var. Zekeriya Beyaz Hoca'dan gittik bugün galiba. Kabir azabı konusunda.
Sadece Zekeriya Beyaz değil, onu reddeden çok var.
Kabir azabı konusu.
Evet.
Evet.
O Samsun'da bir tane var, adını unuttum. Mehmet Samsun İlahiyat'ta. Şimdi döndü diyorlar. İnşallah döndüyse bir tekzip yap. Çünkü kabir azabı yoktur diye kitap yazdı bu. Oflu bir hoca.
Hatırladım.
İlahiyatta Samsun'da.
Hatırladım. 19 Mayıs'ta, evet.
Samsun İlahiyat'ta kabir azabı olmadığına der. Ben orada bir konferans verdiğimde bir reddiye yaptım.
Şimdi çok kısa bir sesi var Zekeriya Beyaz Hoca'nın. Kendi sesinden aktaralım ki siz de ona göre sanki böyle düz mantıkla bakıldığı zaman doğru da gözüküyormuş gibi.
Zaten dinin mantıktan farkı o işte. Zaten mantığa uyulan din olmaz.
Evet. Arkadaşlar Zekeriya Beyaz Hoca'nın o sesini bir yayına verebilir miyiz?
Tabii bu görüş önemli çünkü bu çok ilahiyatçıların görüşü bu kabir azabını inkar. Sade onun değil.
Kadın bana telefon açıyor. Yarı ağlamaklı, yaşı da anlaşılan belli bir noktaya gelmiş. Hocam kabir azabından çok korkuyorum. Acaba ondan nasıl kurtuluruz? Ne kabir azabı dedim.
Hı hı.
Epey böyle ağlamakla anlattı.
Evet.
Ne kabir azabı? Yok öyle şey.
Neyim?
Kabir azabı diye bir şey yoktur dedim. Azap, cennet, cehennem kıyametten sonra. Kıyamet ayet-i kerime öyle. Dinin kuralı bu.
Hocam zaten yeterince dert yok mu? Hayat kolay değil yani.
Evet ama şimdi siz bunu efendim vaazlarda anlatırsanız, dini kitaplarda yazarsanız ve dolayısıyla o kadıncağız bunu dinlerse, işte kabire konulduğu an iki tane bilmem zebella gibi melek gelecek, ellerinde topuzlarından vuracak, bir takım sorular soracak, ondan sonra 7 kat yerin zemmine geçirecek, bilmem ne hoca efendinin televizyonda anlattığına göre de, şimdi yeni yeni Hababam her gün anlatıyor.
Bir de bunun üzerine bunu mu yaşayacağız? Cübbeli Hoca'dan bahsediyorsunuz.
Evet, anlattığına göre de cuma günü ölürse azap yokmuş.
Evet.
Ulan cumartesi ölenlerin ne suçu var? Böyle saçmalık olur mu?
Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'dan bahsediyorsunuz siz.
Tamamı bunların asılsızdır.
Şimdi araya gireceğim.
Dinde yeri yoktur.
Doğru. Araya gireceğim.
Dur, dur vatandaşlar, cümleyi yarım bırakmayalım.
Peki.
Bunların tamamı yersizdir. Dine aykırıdır. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı diye bir şey yoktur. Yoktur. Bunlar tamamen uydurmadır. Şöyle bir olay vardır tarihte. Tergip ve terhip için yalan söylenebilir demişler. Yani insanları bir şeye özendirmek, sevaba özendirmek için yalan hadis uydurma, yalan böyle hikaye uydurma. Veyahut da suçtan, günahtan uzaklaştırmak, ibadeti çok yaptırmak için de yine yalan uydurulup korkutulabilir.
Evet.
Diyor ki dini kitaplarda yazarsanız diyor. Az daha diyecek ki Kur'an'da yazarsanız böyle şey işte böyle olur diyecek yani.
Ama yani böyle bir ayet yok diyor.
Çünkü Kur'an'ı da inkar ediyor. Kabir azabı bütün ehli sünnet, akaid, ilmi kelam kitaplarında vardır. Bunun delili nedir? Ehli sünnetin kitabı bunu ayet hadis olmadan kabir azabı vardır diyemez.
İsterseniz cevabı bir ara var son bölümde.
Ama şeye kadar ölen kalan olur reklama kadar kabir azabı vardır korksunlar ha.
Bütünlük. <laughs> Değerli izleyiciler, bu sorunun ayrıntılı cevabını son bölümde sizlerle paylaşacağız. Son aramızı veriyoruz.
Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile son bölümdeyiz. Kabir azabı konusunda Zekeriya Beyaz Hoca'nın kabir azabı yoktur ifadesini az önce.
Korkmayın diye milleti rahatlatıyor ama kendi ne yapacak bakalım.
Evet, bilmiyorum yani
Gel de sen korkma dedi. Sonra aşağı inince adam yukarıdan hoca diyor ki la tekaf.
ne o?
Telkin veren hoca yukarıdan telkin veriyor. La tekaf. Bir ihaneti Rabbiktir. Rabbinin yardımıyla korkma diyor, yukarıdan telkin yapıyor. Ya zarfı düşünüyor ya bir şey artık. Hoca gidecek yani. Alttan diyor gel de sen korkma diyor yani. <laughs> Ondan sonra indiği vakit roller değişir. O zaman da oradan haber verip veremez bize ama Kur'an haber verdi zaten bunu. Kur'an kesinlikle yanlıştır.
Yok diyor ama
Ayet-i kerimede estaizu ennâru yu'radûne aleyhâ gudûven ve aşiyya. Firavun hanedanı hakkında bu ayet-i kerime buyuruyor ki sabah akşam cehenneme arz edilir. Yani cehennem onlara gösterilir. Cehennemde gidecekleri yer. Çünkü insan öldüğü zaman idâmât ehadukum uriza aleyhi mek'adû bil gadâti vel aşî. Bu Buhari hadisidir. Her ölene sabah akşam gideceği yer gösterilir. Yani kabirde. İnkâne min ehli cennet fe min ehli cennet. Cennet ehline cennette gideceği köşkler, saraylar. Ve inkâne min ehli nar fe min ehli nar. Cehennemlikse cehennemde gideceği yerler gösterilir. Bu sefer her sabah akşam o cennetteki yeri gösterilen kıyamet bir an evvel kopsa diye dua eder. Ama cehennemdeki yeri gösterilen aman kıyamet kopmasa da böyle kalsak kabirde diye. Ne kadar azap çekse bile orayı görünce her sabah akşam. Bu Buhari hadisidir ama ayette de söylüyor. Sabah akşam cehenneme arz edilirler. Cehennem onlara gösterilir. Peki bu cehennem diyor ya, ahiretten sonra diyor. Bak peşine. Ve yevme tekûmus sa'a. Kıyamet koptuğu gün ise edhilû âle firavune eşeddel azab. Şimdi Firavun alini, hanedanını en şiddetli azaba sokun buyuracağız diyor. Şimdi bak evvelinde ne diyor?
orada ise sözcüğü var mı?
Sabah akşam. İşte tabii ve yevme vavlan geliyor. Şimdi diyor ki sabah akşam bunlara cehennemde gidecekleri yer bunlara gösterilerek, bu ne demek? Ne büyük bir azap işkence bu. Cehenneme gideceği yer, yanacağı yer gösteriliyor buna sabah akşam. Sonra diyor ki ve yevme tekûmûs sa'a, bak kıyamet koptuğu zaman ise girdirin içeri. Demek ki kıyametten sonra hakiki ateşe girmek var. Ama kıyametin öncesinde de arz var. Arz sunum demektir. Sunum. Bir korku filmi seyrediyorsun, ondan sonra sabaha kadar uyuyamıyorsun. Bir işkence bir şey seyrediyorsun, üzüntülü bir şey. Ne kadar moralin şekerin çıkıyor, tansiyonun çıkıyor mesela. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla arz da azaptır. Daha başka türlü azapları da var. Yani kabir azabı çeşidi çok. Onu bıraktık. Buhari hadisinde diyor ki hadis uydurmaya, tergip ve terhip babında hadis uydurmaya cevaz vermişler.
Evet.
Kim cevaz vermiş? Kim uydurmuş? Buhari'de ve Müslim'de olan hadise de uydurma diyorsa bu adam zaten namazın 4 rekatı da oradan çıkıyor. Sabahın farzı da oradan çıkıyor. Yani hiçbirinin Kur'an'da rekat sayısı da yok ki.
Hayır, tergip ve terhip diyerek yalan uydurmaya cevaz verilmiştir diyor.
Cevaz verilmişse onu yapan yapmış. Buhari Müslimlerin şartı şurtu var. Sahih kitap olması için şart koymuş.
Ben şu şartlarla bir hadisi alıyorum diyor.
Yani tergip ve terhip denen kavramlar korkutmak, ümitlendirmek maksadıyla yalan tırnak içinde yalan söylemek mi?
Ünlü ve zaten Resulullah'ın niye caiz olsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar sahih hadisi var zaten tergip ve terhip babında. Sahih ve hasen hadisler var. Yani uydurmaya ne gerek var? Mesela kabir azabı hakkında her Buhari'de yine var. İstenzihu minel bevl, idrardan sakının. Fe inne âmmete azâbil kabrim. Kabir azabının toptanı idrar sıçratmaktandır. Yani o belki Buhari'de olmayabilir ama şu Buhari'de iki mezardan geçerken yuazzebani, ikisine azap yapılıyor bu iki mezara. Ve mâ yuazzebani fî kebir. Çok da büyük bir şey saydığınız günah değil. Kâne ahadumâ yemşi bin nemîme. Biri söz taşırdı. Ve lâ ahar lâ estetiru an bevli. Öbürü idrardan sakınmazdı. Diyor, yeşillik kesiyor, ikisini üzerine koyuyor. Bu yeşillikler kurumadıkça azapları hafifleştirileceğini umarım. Yeşillik zikrettiği için. Bu Buhari'de var. Ondan sonra diyor, namaz kılan insan
O yüzden mi mezarlıklarda?
yeşil bulundurulması iyidir.
Evet.
Feyda ferga ahadukum minet teşehhüd. Tahiyyatı bitirdiğiniz zaman son salli barik okundu. Felleteavvez billahi min arba'in. Dört şeyden Allah'a sığınsın. Sizin biriniz. Bu emrediyor bunu. Dört şeyden. Ve kendi devamlı sığınırdı. Buhari'de var, Müslim'de var, hepsinde var. Bir tanesi nedir? Ve a'udhu bike min azâbil kabri. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatı boyunca kıldığı namazların sonunda, hatta zahiri mezhebine göre bu daha zahiri vaciptir diyor bunu söylemek. Çünkü ona zahiri mezhebi, o da büyük bir alimdir. Her emiri vücuba alır o. Ama hadis çok sahih. Kabir azabından Allah'a sığının diyor. Yani her namazın sonunda selam vermeden önce, özellikle farz namazlar. Kendisi hayatı boyunca sığınmış. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatı boyunca sığınmış. Olmayan bir şeyden mi sığınmış? Resulullah mı uydurdu bunu sallallahu aleyhi ve sellem? Milleti korkutmak için başkaları mı uydurdu? Böyle şey olur mu? Bu hadisler hepsi sahihtir. Yani millete şunu diyelim, namazımız, orucumuz, bütün İslamiyet adına yaptığımız her şeyi aldığımız kaynaklar. Buhari, Müslim gibi en sahih kaynaklarda bu var. Hem de tevatür derecesinde var. Sırf kabir azabı hakkında bu ciltler dolusu delil çıkarılabilir. İmam Kurtubi'nin bir eseri de var. Bu ahiret ahvali hakkında özel bablar var burada. İmam Suyuti'nin yine bir eseri var. Şerh-u Sudur bi ahval mevta vel kubur diye. Bütün bu eserlerde sırf bu konuların rivayetleri var. Ama ne rivayetler ne rivayetler. Hadislerden, ulemadan nakiller var. Dolayısıyla kabir azabı haktır. Efendim inkar eden birçok hadisi inkar etmiş olur ve ahirette durumu ne olur bilmiyorum, tevbe etmesi lazım. Bu itikat meselesidir ama bu az kalır bunların diğer inkar ettiklerinin yanında. Bu tesettürü de inkar ediyor. Başörtmek de lazım değil diyor. Ayet olan konuyu inkar ediyor. Yakasını gerdanlığını taksın, örtsün, çalınmasın <laughs> diye diyor. Yani Allah'ın ayetini çeviriyor bu adamlar. Yani buna hadis okusan durur mu bunlar? Durmaz. Ama biz halkımızı korkutmuyoruz. Ha cuma günü ölen diyor, cumartesi ölenin ne günahı var? Ya ne alakası var? Men mâte yevmel cum'at mâte şehide. Allah bazı günlere, bazı mekanlara fazilet vermiştir. Kadir gecesi gibi, Ramazan ayı gibi. Cuma günü ölen şehit ölür diye bir hadis-i şerif vardır. Bu bir fazail babındandır. Ha bu ne demek? Ehilse, Vasfı tutuyorsa demektir. Üstüne bir ikramiye vardır buna. Üstüne bir ikramiye. Ha imanı varsa, ehl-i sünnet itikadındaysa, namazı orucu varsa, kul hakkı yoksa, bu gibi vazifeleri yapan bir Müslüman, aynı seviyede Müslüman, bu cumartesi öldü, bu cuma öldü. Cuma ölene de bir artı şehitlik ikramiyesi var. Cuma ölen kabir azabından korunur veyahut da kabir münker nekir sualinden. Bu münker nekir suali hiç olmaz değil ki. Cuma gününün hürmetine bekliyorlar. Gün bitti mi başlıyor sual. Bu o demektir. Onun başını sonunu dinlemeden konuşuyor. Sual o gün yapılmaz. Yani o gün sual kaldırılır. Azap kaldırılır. Bu yenliklik tahfif tabiridir. Yoksa azabı kaldırılmasına değil. Ama azap zaten adam azabı hak etmiyorsa cumartesi de ölse ona azap yok. Ne gün ölürse ölsün.